Evet, tabii konuklarımız devam ediyor. Sevgili Ersin Erdem bizlerle birlikte. E, hipodrom nokta com Genel Müdürü. Şöyle alacağız Ersin Bey'i de e, yanımıza. Evet sevgili Ersin, şöyle arka şey yapalım.
Abi hoş geldin. İyi abi sen.
Hoş geldin e, Ersin'cim, sağ olasın. Şöyle yapalım.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Şöyle alabilirsek seni lütfen. Valla e, festival gibi bir gün e, açıkçası.
Vallahi harika. Kalabalık da şimdiden başlamış diyebiliriz.
Aynen sevgili e, Orkun, e, üç dört aydır e, holding olarak çok ciddi anlamda hazırlandığımızı zaten e, anlattı. E, ama bu ortamın çok önemli paydaşlarından bir tanesi de tabii ki hipodrom nokta com. E, Türkiye'nin ilk, değil mi, e, özel e, bayisi, yasal sanayi bayisi.
Yasal sanal bayisi.
E, biraz senden dinleyelim. Ortamı, atmosferi nasıl değerlendireceksin? Bunun yanı sıra e, hipodrom nokta com'da bugün burada yarışseverler neler görecekler, neler bekliyorlar? Varsa kampanyalar, onları da dinleyelim ama en önemlisi bir de şunu senden rica edeceğim. Geçen seneki, bu seneki Gazi arasındaki farkları bir değerlendir isterim.
Tabii.
Neden? Ortamla ilgili.
Şimdi geçen sene biliyorsunuz biz otuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde başlamıştık. İlk gazimiz de doksan sekizinci gaziydi. O gaziden biz o kadar keyif aldık ki, o kadar heyecanlı bir gündü ki bizim için. Ee, Haziran, otuz Haziran uyuduk.
Evet.
Ertesi gün uyandık. Dedik ki bir sonraki gaziye hazırlanmaya başlamamız lazım.
Yaz. Değil mi?
Çok daha iyi ne yapabiliriz? Ama tabii Türkiye Jokey Kulübü'nün bütün paydaşları bugün burada. E, elinden gelen her şeyi yarışseverler için, e, bugünü adeta bir bayram edasına getirebilmek için çalışmışlar. Çok ciddi hazırlıklar var. Geçen seneden daha iyi olduğunu en azından görebiliyoruz.
Evet.
E, Hipodrom nokta com olarak bizim aslında bugün e, iki tane yarış sponsorluğumuz var. Bir tanesi on dört sıfır sıfırda Hipodrom nokta com koşusu.
Evet.
Bir tanesi de Gazi'den sonraki koşu olan Haliç koşusuna e, sponsoruz. E, bu sponsorlukların da ben çok e, faydalı olduğunu düşünüyorum. Hem atçılık camiasında hem de yarış severler için de ayrı bir keyif olduğunu düşünüyorum. E, bir yandan da at sahiplerinin de bu yarışlara katılmak için artık daha motive olacaklarını e, düşünüyorum. Bugün birçok, dediğim gibi hani birçok e, paydaş e, yarışlara sponsorluk yapmış durumda. Dolayısıyla ben daha keyifli bir yarış günü olacağına inanıyorum öncelikle. Hazırlıklara geldiğimiz zaman da Hipodrom nokta com'un e, iki, birinci ve ikinci e, tribünün arasında e, bayağı geniş bir e, etkinlik alanımız var. E, orada yarışseverleri e, karşılayacağımız e, hediyeliklerimiz ve ikramlarımız olacak. E, bugün Veliefendi Hipodromu'na gelen herkesi Hipodrom nokta com etkinlik alanına bekliyorum diyebilirim.
Bir şey daha soracağım. Tabii e, atlarla da sadece Yarış saatinde değil, sabah idmanlarına da artık gelir gider durumdasın. Çünkü aynı zamanda bir at sahibisiniz değil mi?
Doğru.
E, o duyguyu da biraz almak isterim. Yani çünkü çok yeni, çiçeği burnunda bir at sahibisin belki ama çok e, ciddi anlamda benimsiyor insan. Yani e, bu sektöre diyeyim, bu sektörle iç içe olmadan, haşır neşir olmadan önceki e, bakış açınla şimdiki bakış açını bir değerlendirmeni isterim. Yani
Yani benim için aslında son bir sene, bir buçuk sene resmen bir e, tertemiz bir sayfayı doldurduğum bir sene oldu. Hem Hipodrom nokta com olarak başladığımız e, heyecan, macera diyeyim. Aynı zamanda ben bir de o e, keyfi de aldıktan sonra e, at sahibi olmaya da karar verdim.
evet.
E, ve tabii ki yani bir yarışın e, içerisinde olmak, o mü- mücadelenin içerisinde olmak apayrı bir duyguyken e, her at sahibi gibi benim de gönlümde bir gün bu şerefe nail olmak, e, Gazi Padoğu'nda yer almayı çok arzuluyorum. E, kazanıp kazanmamak çok başka bir olay. Tabii ki e, yirmi iki tane çok iyi hazırlanmış safkanın mücadelesi. E, burada sadece iyi bir hazırlık, iyi bir orijin değil, bazen çok iyi bir strateji, e, jokeyin o günkü motivasyonu, her şeyin bir arada harika bir uyum içerisinde olan e, kombinasyonun şans bulduğu bir durum. Dolayısıyla ben bir gün e, o padokta olmak istiyorum diyebilirim.
Pekala, hepimizin aslında her atçının hayali değil mi?
<laughs> Doğru.
Daha o ilk eşleşmeler başladığında e, hangi at, hangi anne, hangi e, kısrak, hangi aygır, e, daha isimlerini görer, görür görmez hemen Gazi'nin hayali kurulmaya başlanıyor.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada locada neler bekliyor e, misafirlerimizi? E, öncelikle onu da bir şey var. Bu, da, bu arada bizim buraya gelen konuklarımıza bir armağanımız aynı zamanda e, hatırlatalım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, demin gördüm galiba bir sıcak havalar için bir yelpaze var. Değil mi?
Bugün doğal bir yelpazemiz var ama.
Evet, bugün valla biz çok dua ettik hava güzel olsun diye. Çünkü geçen sene çok sıcaktı.
Evet.
Ee, bugün bizim de yine locanın içerisinde böyle güzel ikramlıklarımız olacak. Ee, misafirlerimizi ağırlayacağımız ikramlarımız olacak. Ee, yarış saatinde de aslında heyecan dorukta el ele verip yarışı izleyeceğimizi düşünüyorum. Ee, bu sene çok kısa bir ekleme daha yapayım.
Tabii tabii çok.
Bu sene aslında çok önemli bir özellik var. Türkiye Jokey Kulübü'nün bildiğiniz gibi uzun bir süredir teknolojik dönüşümü var. E, bu teknolojik dönüşümle birlikte de her sene e, yeni ürünler geliyor. E, çok yakın bir zaman içerisinde bildiğiniz gibi sabit oranlı e, oyunlar artık hayatımızda ve bugün ilk defa on birden itibaren bu oyunlara oynanmaya başlandı. E, oynadığınız ganyanlar artık e, sizin için geçerli kalıyor oynadığınız saat itibariyle. Müşterek oyunlardan biraz daha farklı ve kombine oyunda aslında dört farklı yarışta seçebildiğiniz e, oyun e, safkanları bir araya getirip aslında kombine bahisinizde oynayabiliyorsunuz.
Türlerinden biraz.
E, bugün özelde biz aslında bildiğiniz gibi cazip oran ürünüyle birlikte çok ciddi bir fayda sağlayacağız yarışseverlere. Özellikle Gazi koşusunda oranlarımız çok cazip.
Hmm, o zaman hemen e, açıp bakalım biz de e, cazip oran vasıtasıyla bizim beklentilerimizin üzerinde cazip e, gelen ganyanları, değil mi, oranları hemen şimdiden değerlendirelim de, e, diye düşünüyorum.
Tabii. Daha da cazip olarak faydalanabiliriz.
E, sevgili Ersin Erdem'e çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.
E, ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
E, locaya geleceğiz biz de.
Bekliyorum.
E, orada dostlarla birlikte olacağız. E, teşekkür ederiz.
Lütfen. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.